Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda sizlere arkadaşlar Brookhaven'da şu anda bir felaket oldu. Bir volkan patladı ve Brookhaven'ın bu videoda çok farklı bir versiyonundayız. Gerçekten çok değişik bir olacak. Hemen oynamaya başlayacağız, gezmeye başlayacağız ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoya beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum ve siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal ben tatilde olacağım arkadaşlar. Yani bu video bir stok video. Sizler arkadaşlar ben tatildeyken boş kalmayın diye, videosuz kalmayın diye sizler için video hazırlamaya çalışıyorum. Lütfen bu emeğimin karşılığını arkadaşlar vermeyi unutmayın o yüzden diyorum ve oyunu anlatmaya başlıyorum. Şimdi oyunun ismi arkadaşlar şu şekildeydi. Hemen şuraya yazayım. Brookhaven e, Disaster Volcano, şöyle bir şeydi arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Brookhaven Volcano Disaster parantez içinde event. Aynen bu şekildeydi arkadaşlar oyunun ismi. Siz böyle arattığınızda oyun çıkar büyük ihtimal. Ama çıkmazsa arkadaşlar oyun banlanmış demektir. Yani yasaklanmış demektir. Çünkü Brookhaven hayran oyunları e, tek tek banlıyor arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, bu Brookhaven'da gerçekten böyle bir güncelleme olmadı. Hala bilmeyenler varsa anlatıyorum arkadaşlar. Brookhaven'da gerçekten böyle bir güncelleme gelmedi. Bu Brookhaven hayranlarının yaptığı bir oyun, yani resmi oyun değil. Ama arkadaşlar Brookhaven'da bir volkan patlasaydı nasıl olacağını şu anda birlikte göreceğiz. Oyun dediğim gibi isterseniz test edebilirsiniz ama siz bu videoyu izlediğinizde bu video stok bir video olduğu için banlanmış olabilir. Ben de bu oyunun ilk oynayıcılarındanım. Yani oyunu şu an üç dört kişi oynuyor. Birisi benim bunlardan. Diğerleri de burada arkadaşlar. Bakın iki kişi oynuyor şu an, birisi benim. üç kişiyiz toplam. <clears throat> Bu şekilde şimdi volkan patlamış Brookhaven. Gördüğünüz gibi gökyüzü tamamen kıpkırmızı olmuş. Oldukça korkunç gözüküyor. Etraf arkadaşlar, hani Brookhaven'da deva, devasa bir volkan patlamış. Bu volkan nereden patlamış bilmiyorum. Bakın şuradan bir yerden patlamış olabilir. Burada bir volkan oluşmuş olabilir. Yanardağ patlamış ve her yer simsiyah olmuş. Her yer küllerle dolmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada böyle bir şeyler var. Bunlar ne bilmiyorum. Aa, bunlar boyu uzatıyor. Bunların bir anlamı yok. Neyse biz küçülelim tekrardan. Bakın burada çiçeklerimiz falan sağlam gözüküyor. Çiçeklerin saksıları falan filan her şey ama şey olmuş. Burada gördüğünüz gibi şelalemiz, e, fiskiyemiz gördüğünüz gibi artık su akıtmıyor. Suyumuz yok. Büyük ihtimal burada su kıtlığı var arkadaşlar diyecekken hala havuzumuz sağlam. Bunu görebiliyoruz. Havuzumuzdaki kay- kaydıraklar falan her yer karanlık olmuş. Bu arada bu videoda birazcık gözleriniz hani şey olabilir, acıyabilir. Çünkü bunlar nasıl yanmamış bu arada bilmiyorum. Gözleriniz acıyabilir çünkü arkadaşlar hani her yer simsiyah, her yer karanlık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada YouTube bu videonun kalitesini de düşürebilir. Çünkü karanlık yerlerde YouTube videonun kalitesini düşürüyor. O yüzden kusura bakmayın, idare edin arkadaşlar. Bakın burada Brookhaven okulumuz var. Yazı falan filan güzel ama gördüğünüz gibi kapkaranlık ve gerçekten bir korku filmi gibi arkadaşlar adeta. Yani şu an oyunu oynayan da yok. Adeta şöyle arkadaşlar, dünya yok olmuş. Brookhaven patlamaya uğramış. Her şey felaket olmuş, yani büyük bir felaket olmuş. Ve burada sadece ben kalmışım. Aynen bunun gibi bakın orada araba süren birisi var bu arada. Gördüğünüz gibi hastanemiz de yerle bir olmuş. Mahvolmuş gerçekten. Burada araba süren birisi var. İtfaiye istasyonu falan da hep siyah. Bakın buralardan burada görünmez bir duvar var. Nedense buradan geçemiyorum arkadaşlar. Bakın böyle görünmez uçarak gidiyorum. Burada köprümüz yanıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Köprüyü yakmışlar gördüğünüz gibi. Köprünün üstünde bir şeyler var bu arada. O ne abi? Ha, köprünün üstünde arkadaşlar şey parçaları düşmüş. Yanardağın ateş parçaları düşmüş. O yüzden yanıyor. Mezarlıklar falan zaten kalmamış abi. Gördüğünüz gibi her yer yok olmuş. Şuraya bir bakalım. Burada bir şeyler var. Buradaki duvarlarımız falan iyice aşınmış, çizilmiş, parçalanmış gördüğünüz gibi. Burada bir kamp ateşimiz var. Belki burada birisi hayat mücadelesi varmış derken yanmaya başladık abi. Niye yanıyoruz şimdi ya? Dur yanma.
Neyse abi yandık ya. Orayı gördünüz arkadaşlar. Çok önemli değil. Buraya geldik tekrardan. Burası orta kısım. Böyle gördüğünüz gibi şehrin ortasına yanardağının tüm e, lava arkadaşlar saçılmış gördüğünüz gibi. Buraya çalışmaya almışlar. Burası komple saçılmış, lava olmuş. Burada hamburgercimiz var. Biliyorsunuz e, artık bu, bu, bu hamburgerci gerçek Brookhaven'da yok. Ama eski bir Brookhaven sürümünün düzenlenmiş versiyonundayız şu anda. Bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir helikopterimiz var. Gerçekten gerçekten çok değişik gözüküyor. Yani bayağı parçalanmış bir helikopter. Değişik gözükmüyor aslında. Yok olmuş arkadaşlar. Paslanmış falan, berbat olmuş bir helikopter. Onun dışında buralara baktığımızda burada lokantamız var arkadaşlar. Lokanta zaten hiç gözükmüyor bile. Çok karanlık. Burada arkadaşlar Brookhaven'ın eski sürümünde olan bir haber yeri Tube T V kısmı var arkadaşlar. Buraya da gelmişken bakalım. Gördüğünüz gibi buralar falan filan da bayağı bir karanlık. Bu arada camlar falan gökyüzünü yansıttığı için arkadaşlar camlarımız gördüğünüz gibi gökyüzünün rengini almış. Gerçekten her şey çok korkunç arkadaşlar. Her şey inanılmaz korkunç. Bu oyun diğer oyunlara göre o kadar da iyi değil ama Brookhaven'ın yok olmuş versiyonu görmek, yani deneyimlemek gerçekten tuhaf. Başka ne var bakalım? Otelimiz falan filan zaten her yer berbat arkadaşlar. Her yer hani geçenki Şeker Dünyası videosunu bu, siz büyük ihtimal bu videoyu izlediğinizde yayınlanmış olur o video. Şeker Dünyası videosunda her yer çok güzel demiştim. Bunda da her yer berbat arkadaşlar. Her yer yok olmuş gördüğünüz gibi. Bakın şurada yeşil bir şeyler var. Onlar ne, onu merak ediyorum. Şöyle biraz bakalım. Hemen şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Bu arada videoyu da çok uzun tutmayacağım çünkü dediğim gibi video stoklamam lazım ve elimden gelince hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir bakalım. Şöyle bu ne abi? Burada yeşillik. Aa bu, bu sanırım tek sağ kalan böyle yeşillik falan olabilir. Yarısı gördüğünüz gibi yine kül olmuş, siyah olmuş ama burası yeşil arkadaşlar hala. Derken ne oldu abi, bir dakika. Yolun ortasına düştüm şu anda. Bur- burada yolun içine girebiliyorum. Neden böyle bir şey var abi şu an? Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Birazcık kötü yapmışlar ama arkadaşlar şu manzaraya bakın bakın. Şu bu ne abi ya? Hani gerçekten felaket arkadaşlar. Bir volkan patlası acaba hani bizim dünyamızda böyle olur mu? Yani gerçek dünyamız böyle kocaman bir volkan patlası böyle olur mu? Gerçekten bilmiyorum. Tamamen bir felaket. Tamamen her yer yok olmuş arkadaşlar. Bu ne? Zombi mi var orada abi? Zombi var sanırım. Bir zombiler eksikti zaten diyecektim. Evet, gerçekten zombi var abi. Selamünaleyküm dayı. Dayı merhaba ya. Sen bana saldırmayacaksın mı? Sen insan mısın yoksa oyunun koyduğu bir şey mi? Bu oyunun koyduğu bir şey galiba. Yoksa ismi gözüküyordu herhalde. Gördüğünüz gibi mal mal böyle bir zombi var arkadaşlar. Zombiler de oluşmaya başlamış. Büyük ihtimal hani bu volkan patlamış, her yer yok olmuş. Ondan sonra artık zombiler üremeye, hani zombiler oluşmaya falan filan başlayacak. Gerçekten değişik bir dünya. Yani ilginç bir dünya. Bilmiyorum, ben Brookhaven'ı böyle görmek istemezdim arkadaşlar. Hani böyle Brookhaven'ı gördük bir kere, deneyimledik ama bundan sonra asla görmek istemem. Bu bir kerelik bir deneyimdi. Yani bilmiyorum, siz de siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Biraz daha bakalım, yani bilmiyorum daha bakacak bir şey var mı arkadaşlar. Bu arada hani neden video stokladığımı söyledim. Tatile gideceğim ama bir haftalık, yani şu anda ben bu videoyu şöyle bir bakayım, hemen perşembe günü on beş Temmuz perşembe günü ben bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ama siz bu videoyu büyük ihtimal bayağı bir geç izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar ben tatilde falan olacağım. Hani tatilimi, tatilimi yapıyor olacağım. Bu arada şu arabayı da kullanalım bakalım. O sırada da ben size birazcık sohbet edeyim. Tabii ki bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var ama videoları yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık yoruluyorum. Bu yüzden videoları da fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar lütfen Hani birazcık beni anlayın. Ben bu kadar sizler için uğraşıyorum. Hani video atmaya çalışıyorum. Bunun için sizlerden sadece bir like ve abone istiyorum. Bir de hani beni anlayın. Videolar kötü olur, içerikleri beğenmezsiniz falan arkadaşlar. Hani bu bir hafta içerisinde sadece idare etmeye çalışın. Hani dersiniz bu ne bok gibi içerik falan diyebilirsiniz. Be- belki de haklı olabilirsiniz. Ama ya arkadaşlar yani lütfen e, beni birazcık anlamaya çalışın. Yerimde olsaydınız belki hiç uğraşmazdınız bile. Bu arada bu araba çok güzel drift atıyormuş. Yerimde olsanız belki siz hiç uğraşmazdınız bile ama ben arkadaşlar zamanımı ayırıp yani tatile e, hazırlanmak yerine zamanımı ayırıp arkadaşlar sizlere video çekmeye çalışıyorum. Umarım kendimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Anlayışınız için de çok teşekkürler. Burada da at çiftliğimiz var. At çiftliği de gördüğünüz gibi tamamen at çiftliği falan kalmamış. Burada her yer simsiyah. Etrafı görmekte çok zorlanıyorum bu arada. Siz daha çok zorlanıyorsunuzdur. Ben görebiliyorum gene ama siz hani bayağı zorlanıyorsunuzdur büyük ihtimal videonun kalitesi düşeceği için YouTube yüzünden. YouTube'da arkadaşlar şöyle bir olay var. Siyah yerlere girdiğinde hani böyle etraf karanlık olduğunda videonun kalitesi düşüyor. Aşırı değişik bir şey. Son olarak da şuradaki lanetli eve bak bakıp bitirmek istiyorum diyecektim. Geçemiyoruz buradan abi ya. Lanetli eve şöyle bir uzaktan bakalım o zaman. Lanetli evde bir şey yok arkadaşlar. O zaman şöyle bir arkamızı dönelim video, dönüp videoyu sonlandıralım. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Araba kendi kendine hareket etti. Neyse <laughs> tamam tamam sakin. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gene hareket etti abi bak neyse. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.